Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Uzun zamandır video atmıyordum. Şu anda yanımda Aslı var. Ama onunla biz aynı dünyada olamadık. Tabii ki de. <laughs> Olmamız biraz zor zaten. Arkadaşlar, bugün deneme sürümünde Minecraft çekeceğiz. Aslı da şimdi ilk bitiren kazanacak. Ben başladım. Arkadaşlar, ben Minecraft'ı bir yıldır falan hiç oynamıyorum. O yüzden biraz unutmuş olabilirim. Şuna bas. Bam. Odun. Hmm. Bir dakika. Ya yanlış yaptım. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben normal yaptım. Ben crafting table yaptım kendime bir tane. Yok yok, sonsuz yap Aslı, o zaman haksızlık olur, ben sonsuz yaptım. Ay, kıramadım arkadaşlar. İnşallah Aslı'nın sesi size geliyordur. Hmm. Em, 3 kalas 2 sopa gerekiyor. Hop. Hmm. Aa, ben çoktan başladım, kendime balta falan yaptım, ben kılıç yapıyorum. Çok uzun sürecek herhalde. Ya biz o obsidyenleri nereden bulacağız? Nedir, o obsidyenle gidiliyor sonuçta. Ay, bir dakika, crafting table'ım orada kaldı. Oynayamıyorum. Bir dakika. İyi, güzel.
Böyle daha güzel. Ben de bir sürü altın mı? Altın mı buldun? Ben başka bir şey dedi sandım. Oha. Şimdi anladım ne dediğini. Ben şu an kendime şöyle bir crafting table. Ay. Ne? Hop şöyle. Crafting. Ne yapabilirim? Arkadaşlar, benim bir kazma yapmam gerekiyor da. Bundan lazım biraz, hemen öğretelim. Aga be. Aslı birazcık kurumuş boğazım. Ay. Hayır abicim, bana balta lazım. Balta için bir tane daha sopa lazım. Sopa. Hop gel. Ay, ne baltası? Kazma lazım arkadaşlar. Al kazma. Ben direktmen madene gireceğim. Arıyorum. Ay, bu bölümü herhalde tamamını bitiremeyiz. Hemen şuradan gireceğim ben ya. Bir şeyler çıkar. Aha. Arkadaşlar, maden mi? Hadi be. Aa, kömür var bir sürü, al. Bu demir miydi bu? Yoksa bu gelmiyor muydu ya böyle? Demir arkadaşlar, değil mi? Bu demir demir. Gelmez bu. Kömürleri alalım biz. Yok, siyah noktası şey, kömürde siyah nokta var da demir olan da sanki ten rengi gibi bir şey var, değil mi? Tamam, ben demir buldum. Alacağım şimdi. Ben şimdi taş yapacağım. Taştan kazma yapacağım.
Aa, buradan da demir çıktı. <laughs> Aa, buradan da demir çıktı. Buradan da demir çıktı. Burayı şöyle kıracağım arkadaşlar. Hadi bir geçmedim. Hmm, ben bugün de yayınlayabilirim. Bilmem ki tam. Ee, ana diorit ne ya? Diorit ne? Bu mu diorit? Dur. Dioriti nereden bulayım arkadaşım ben? Ben de bilmiyorum. Ha, dur, crafting table. Şöyle crafting'i alalım. Koy. Aslı, ben şu anda taş kazma yapıyorum. Yaptım. Ben az sonra kendime ev yapacağım. Sen neredesin ya? Yey, demirleri alıyoruz. Geliyor mu? Geliyor mu? Demirler geliyor değil mi buna? Evet, geliyor, bir sürü demir olacak. Sonra da fırın yapacağım, pişireceğim bunları. Kömürüm de var. Evet, ben alıyorum demirlerimi. Aslı, demir kırdığım yerden tekrar demir çıkıyor. İzle Aslı. İzle Aslı, hiçbir şey yapmadım. Survival'dayım. Oha, buradan da demir çıktı. <laughs> Buradan demir çıkmadı daha. Tamam arkadaşlar, bütün demirlerim bitti. Şimdi arkadaşlar bir tane, ay, şu crafting table'dan kendime bir tane fırın yapmam gerekiyor. Ocak. Hop, ocağı al. Buraya koy. Sonra gel ocağa. Yani. Aslı, ben demirlerimi pişiriyorum. Demir külçesi oluyor. Bam, bir demir külçesi. Bir tane demir, iki demir. Toplamda kaç demir olacak? Ee, dört daha beş demir ne olacak? Dur ama benim kılıcım da var. Aslı, ben valla ne bileyim, çok iyiyim ben şu an. Zırh mı yapsam, silah mı yapsam demirden? Neyse, şu demirlerim bir olsun bakayım. Dört oldu. Dur, yoksa hepsi mi oluyor? Arkadaşlar, bir kömür bir tane demir getirmiyormuş. Az 17 tane demirim olacak. Ana. Domuz geliyor. Hayır. Domuz kardeşimi zombiler yiyor. Bırakın o da domuzcuğu. Arkadaşlar, ben şöyle ev yapıyorum. <laughs> Demirlerim kaç tane olmuş? 9 demir. Aa, bu nasıl zombi? Bu nasıl zombi böyle? Aa, öl bakayım. Aa, al sana. Al sana. Aa, ölürsün böyle. Kimse benim evime gelemez, anladınız mı? Gel buraya. Pis zombi seni. Pis zombi. Yaklaşma. Yaklaşma dedim sana. Pislik. Ne oldu ne oldu? Battın kaldın suda. Gelme sakın. Vururum lan kafana, acımam valla. Yürü git. Gelme lan. Lan yürü git yürü. Yürü lan. Yürü lan. Kötü zombi.
Ha. Gel lan dışarı. Aa, aa vurdu bana. Aa, aa önümde. Önümde. Aa, kaç. Yürü git. Pislik herif. Aslı canım çok azaldı. Neredesin? Yürü git. Ya yürü lan. Ha, böyle ölürsün işte. Biliyorum. Hiç hiçbir zombi bana bulaşamaz. Arkadaşlar biraz acıkmışım, şöyle etimden yiyeyim. Aslı sen ne yapıyorsun? Ben burada et pişiriyorum. Abi 17 tane demir. Nasıl anlıyor bunlar? Heh. Aslı 17 tane demir aldım. <laughs> Ay, şöyle pişmiş koyun eti yapıyoruz. 17 demir. Çakmak yapacaktım Aslı. Aslı bir tane de çelik olursa şey yapıyorum. Çakmak taşı. Dur, crafting table. Crafting. Heh. Arkadaşlar şimdi buradan Uy, demir kılıç ama arkadaşlar hemen şuradan bir tane çubuk yapacağım kendime. Çubuk. Arkadaşlar bana çubuk lazım. Şöyle yazayım şuraya hemen. Şuraya yazılıyor. Hı hı. Ama çıkmadı. Ya çubuk istiyorum abi ya. Hah. Hop. Bir tane demir kazma yaptım. Bir tane demir zırh yapayım. Çok gerekiyor ya. Yok, bir tane demir kılıç. Bir tane demir zırh. Bir tane de demir ayaklık. Hadi bakayım. De. Ne? Aslı bana şu an hiçbir şey lazım değil. Ben demir zırhımı da yaptım. Şu an ya lazım değil o şu an. Abi sabah olsun ya. Etlerim pişmiş mi? Yiyeyim bari.
Değiştirilmiyor hayatta kalma. Yaratıcı yapmak için Minecraft satın al diyor. Aslında ben yaratıcı yapamıyorum. Bende Minecraft yok ya. Minecraft diyorum. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Bakayım. Game E 0. 0. Olmadı. Neyse. Boş ver. Ben belki yüklerim ya Minecraft telefonuma. Hı hı. Yok yok. Google'dan. Ne oldu? Ya ben de çok değerli bir şey buldum sandım Aslı. Şu, ya şu domuzu keseceğim ya, sinir oldum. Yiyeceğim. <laughs> Minecraft bu. Hop, geldim yedim yedim. Arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümünü istiyorsunuz. Bomba gibi bir like bekliyorum sizden. Ben de ben de 18 kişiden 18 kişiden 5 like istiyorum. Aslında 18 kişiden 20 like ne ya? Benim videolarım 5 like zor alıyor. Arkadaşlar bakın. Lama mı o ne? Üstüne binebilir miyim? Evet, beni arkadaşlar YouTube Stüdyo'dan baktım. Beni izleyenlerin %20'si abone değil. Ay şey, %40'ı abone değil. Hı hı.
Ya şunun üzerine çık yazıyor da. Dur. Ya çıkamıyorum. Ya dur bir yerinde. Ya yerinde dur. Bak çıkmam ha. Lamacık. Ah bindim. Allah. Ya sen kimsin de beni gezdirmiyorsun? Öl. Ha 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 ha. Sabah oldu be. Sonunda. Allah şimdi crafting table'a gel. Hı hı. Ben bir video çekeceğim, sonra gerçek sürümünü indirmeye çalışacağım. 20 dakika olsun, kapatacağım arkadaşlar, son 30 saniye. Aynen öyle. Bu videoya bir like geldiğinde atacağım. Aha. Bir like geldiğinde diğer bölümü çekeceğim. Aa Aslı at buldum at. Aslı at buldum. Ha. Ya gel gel, bak ben sana yemek veririm. Bunu yiyor mu? Yemiyorum. Bunu ye lan. Çürük et veririm ha. Hmm, kö Aslı sana bir köy bulma taktiği söyleyeyim mi? Ali'den öğrendim ben de. Bak şimdi hani o haritaya giriş kodları yeri var ya. Oraya 999 yazıyorsun. Seni bir köye atıyor. Bakın arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce onu da size göstereyim. Kaydet ve çık diyelim. Yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Bu nereye yazılıyordu o kod ya? Hmm. Yokmuş arkadaşlar, şimdi gösteremeyeceğim.
Neyse tamam. Hadi arkadaşlar. O zaman Aslı'nın kanalındakiler. Ben videoyu kapatıyorum. Benim kanalımdakilere de söylüyorum bunu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve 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 bay bay.